Şampiyonlar FK İsmetpaşa mücadelesinin ardından Şampiyonlar FK galibiyet serisine devam etti bugün de. Ömer, güzel bir seri yakaladınız. Dördüncü maç oldu sanırım bu, doğru mu?
Evet.
4 maçtır arda arda seri güzel galibiyetler alıyorsunuz. Süleyman'ın takıma katılmasıyla beraber çok güzel bir ivme yakaladınız. Takımın Süleyman, Bekir, sen özellikle uyumunuz takımı ileriye taşıyor şu noktada. Bugün de İsmet Paşa'yı mağlup ettiniz.
Evet, gerçekten bugün bizim için kritik maçtı. Özellikle gol kralı oynayan arkadaşımız Süleyman olsun liderliği aldı. Bu bizim için güzel bir gurur. İnşallah dediğimiz gibi bundan sonra 5'te 5, 6'da 6 yapmayı düşünüyoruz. Biraz daha rakipleri güçlü görmeye başlayacağız. Güçlü rakiplerle denk gelmeye çalışacağız.
Sedat.
Valla takımla ilk maçım. Bugün için nasıl diyeyim, güzel maçtı. Sert geçti biraz ama sonuç olarak biz galip geldik. Bu galibiyetin devamını diliyorum. Takımda da daha iyi olmaya çalışacağım. Bunun için uğraşacağım. Herkese başarılar.
Şampiyonlar FK takımına gelecek maçlarda başarılı. Umarım galibiyet seriniz devam eder.
Teşekkürler. Sağ olun.